Merhaba değerli arkadaşlar. Ülkemiz büyük bir acı yaşadı. Büyük bir felaket yaşadı. Yıkılan hayaller ve hayatlar. İnşallah el birliğiyle bunun da üstesinden geleceğiz. Depremde ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralanan vatandaşlarımıza ise acil şifalar diliyorum. Deprem bölgesinde görev alan herkesten Allah razı olsun. Yaralarımızı sarmak biraz uzun sürecek. E, fakat bu süreci de ülke olarak el birliğiyle inşallah atlatacağız. Bu yaşadığımız dönemde borsa konuşmak gerçekten zor. Fakat baktığımız zaman borsa açık, mecburen bazı konulara da değinmek durumundayız. Çünkü sizlerden bazı konularda ciddi anlamda sorular var. Bu sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bundan sonraki süreçte bölgede deprem sonuçlarına dayalı olarak bir deprem ekonomisi oluşacaktır. Uzmanlar bölgede toplam yüz bin civarında binanın yıkılabileceğini söylüyor. Bunlardan altmış bin tanesi acil yıkılması gereken binalar. Ortalama olarak yüzde yüz yirmi bin arasında bina bölgede net şekilde yıkılacaktır. Her binada ortalama on tane daire olduğunu farz edersek bin ile bin beş yüz arasında bir daire yapılacağı bu noktada aşikardır. O zaman bu noktada deprem ekonomisi nasıl oluşacak, bunları düşünelim. Bunları yaparken bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrası sektörler nasıl hareket etmiş, bunları da yine incelemenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Bölgeye tekrardan yüzde yüz yirmi bin arasında bina yapılacaksa tabii ki bu noktada çimento sektörünün ön plana çıkması gayet normaldir. Baktığımız zaman zaten depremin ilk gününden beri sektör tavan tavan hareketlere devam ediyor. İnşaatın olduğu bir noktada demir çelikten bahsetmemek olmaz. Yine bu noktada kendini ön plana çıkaracak sektörlerden birisi demir çelik sektörü olacaktır. Yine inşaatın olduğu bir noktada elektrik kabloları ve su boruları yine bizler için ön plana çıkacaktır. Son olarak da gıda sektörü yine ilk başta ilk aklımıza gelen sektörlerdir. Baktığımız zaman ilk başta karşımıza çıkan dört sektör çimento, demir çelik, elektrik, elektronik ve gıdadır. Evlerin yapılıp teslim edilme aşamasında yine farklı bir ekonomik sistem devreye girecektir. Bu noktada ortalama bir ile bir nokta iki milyon arasında bir dairenin teslim edildiğini düşünecek olursak, bir milyon televizyon, bir milyon buzdolabı, bir milyon çamaşır makinesi, bir milyon bulaşık makinesi, bir milyon yatak, bir milyon kanepe. Yine bu süreçte de beyaz eşya ve mobilya sektörü bundan sonraki noktada ön plana çıkmasını beklediğim sektörlerdendir. Bölgede birçok mahalle, birçok yerleşim birimi tekrardan kurulacak. Bu sebepten dolayı da bu ihtiyaçlara göre orada yeni bir deprem ekonomisinin oluşması kaçınılmaz bir sonuçtur. Keşke bunlar hiç olmasaydı ve biz bunları hiç konuşmasaydık. Biz bu yayını hiç yapmasaydık. Ama oldu. Olduktan sonra biraz daha ileriye bakmak gerekiyor. Gerçekten bazı e, şeylerin acısı kelimelerle, sözcüklerle, cümlelerle, cümlelerle hiçbir şekilde ifade edilemiyor. Orada baktığımız zaman iki hafta önce, çok değil iki hafta önce bugün enkaza dönen mahalleler, enkaza dönen şehirlerde insanların hayalleri, umutları vardı. Olmadı. Maalesef birçoğununki yarım kaldı. Gerçekten çok zor. Bazı şeylerin tanımlanması da çok zor. Anlatılması da çok zor. Maalesef ateş düştüğü yeri yakıyor.